Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Kısa bir süre Kasım ayına kapağı olduğu dergiye çok özel açıklamalarda bulunan Erçel, iki bin on dokuzuncu yılında kaybettiği annesi hakkında olmak istediğim kişi olmam için bana cesaret veren her zaman o en büyük ilham kaynağım. Aynı zamanda e, dik durma mücadele etmeyi çok sevmeyi, karşılıksız vermeyi, çok e, çalışmayı ve çalıştıkça paralamayı ondan öğrendim. Her zaman onu gururlandırmak için çabalıyorum. Bütün başarılarım ve mutlu anlarım hep ona ihtiram ederek yaşıyorum açıklamasında bulunmuştu. Şimdi ise yaptığı paylaşımlar yürekleri yerinden çıkardı. İşte merak edilen tüm detaylar videolarımda arkadaşlar. Videolarımı sona kadar izlerseniz tüm detayları bilirsiniz. Anında kanalıma abone olmayı, videolarımı göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.